Seninle bir şey deneyeceğiz abi.
Tamam.
Sana ürünler göstereceğim. Sen hangisinin ne olduğunu söyleyeceksin. Bilemediğini alacaksın.
Ambalaja bakmak var mı?
Ambalaja bakabilirsin ama İngilizce bildiğin için sen çok fazla incelemek yok. Direkt söyleyeceksin.
Tamam, hadi. Tamam, başla hadi.
Tamam. O ne mesela?
Hangisi?
O.
Şey bu. Dudak glis. Ne diyorsun? Gloss mu diyordunuz?
Gloss.
Gloss.
Tam doğru. Bu ne mesela? Çok inceliyor.
Şey bu ya. Makyajın üzerine yaptığım bir şey de.
Hayır.
Bilemedim bunu. Şey cilt.
Makyaj bazı o.
Aynı işte bak cilt bir şey.
Tamam ama makyaj öncesinde yapılan bir şey bu.
Tamam.
Bilemedim.
Ben üzerine söyledim tamam.
Tamam sen üzerine sür.
Tam tersi.
Bu önce <laughs> sürülüyor.
Tamam.
Şu ne?
Bu kontür ya.
Evet doğru. Üstünde yazıyor ne?
Şey bu. Pudra.
Evet doğru. <laughs> Ne?
Bu da şey.
Bu güzelmiş.
Pudralı dudak kremi.
Hayır.
Ya yazıyor işte bak burada.
Tint. Aa, okuma üstünü. Üstünü okuyunca ben de bilirim.
Tint o anlam adını bilmiyordum.
Dudak tinti.
Tamam.
Tint yani.